Peki bu bitti mi? Sosyoloji bundan, peki bu insan birlikteliklerinin biraz daha içine girmemiz gerekirse neler söyleyebiliriz? Ben insan birlikteliklerinin kendi içinde farklı analitik olarak, farklı yani analiz, analiz amacıyla üç düzlem içinde ele alınabileceğini düşünüyorum. Mikro, mikro seviye, yani yüz yüze ilişkilerin olduğu seviye. Tamam mı? Aile ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri yüz yüze, hemen satıcı, alıcı filan, karşılıklı kaptan, sürücü, işte orada şey yapan müşteri ya da işte araba, taksiye binen, otobüse binen yolcu vesaire. Öyle bir yüz yüze ilişkiler düzlemimiz var. Bir orta, orta ben ona mezzo seviye diyorum. Yani mikro seviye, mezzo seviye. Mezzo seviyede yavaş yavaş bu ilişkilerin kurumsallaşmaya başladığı, kurumların olduğu, örgütsel yapılar, kurumlar, hani böyle aile eğitim vesaire diyoruz ya, ama onlardan da müteşekkil değil. Ne bileyim, iletişim kurumları bunun içine giriyor. İletişim fakültesi hocası burada değil mi? Aslında başka bir... Bütün devlet daireleri dediğimiz bütün her türlü dernekler, S T K'lar, devlet, yani devlet içi, devlet altı kurumlar, o bakanlıklar, hepsi futbol kulüp, kulüpleri, onların hepsi belirli ilişkilerin yoğunlaştığı ve belirli hiyerarşik düzen içinde e, organize edildiği, örgütlendiği birimler var. Mezo seviye. Bir de makro seviye var. O toplum ve toplum üstü birimler. Yani ulus devlet, tamam, ulus devlet bir makro seviyede ama onunla da bitmiyor. O, onun da çünkü bağlantıları var. Hiçbir ulus devlet böyle, tamam böyle çiziyoruz, bir top çiziyoruz, toplum budur diyoruz değil mi? İçinde kurumları yerleştiriyoruz. Ama şimdi hiç Türkiye ondan mı ibaret? Dünyada artık hele şu çağda hiçbir toplum sadece kendinden ibaret olarak açıklanamaz. Komşuları var, bağlantılı ticaret içinde olduğu, sportif ilişkiler içinde olduğu, sanatsal ilişkiler içinde olduğu, doğrudan doğruya internet vesaire yoluyla iletişim içinde olduğu, turizm yoluyla iletişim içinde olduğu, bilimsel araştırmalar, meslektaşlar gidiyor, geliyor, gençler Erasmus vesaire. Dünyayı açık yani, böyle açık sistem. Çünkü zaten hayatta var olan her şeyin açık sistem olması gerekiyor. Kapalı sistemler entropiye gider, ölür, olmaz. Yani bu şey, bu, bu kesin ve olan bir şey bu. Entropiye karşı ne, e, negatif entropi depoları dediğimiz şeyler var. Nasıl ki e, doğada bu böyle bir şey varsa e, evren genişliyor. Yani sürekli genişleyen bir evrenin içinde yaşıyoruz. Hayat genişliyor, devamlı değişiyor ve ilişkiler yeni yeni boyutlarda ilişkiler, uluslararası farklı farklı ilişki ağları kuruluyor değil mi? Bir, önce bir, bir, bir tek Birleşmiş Milletler biliyorduk. İşte ondan sonra bir NATO, CENTO falan bir şeyler. Ama şimdi ne kadar çok çeşitlendi.
Ha, bunlar da makro seviyedeki ilişkiler, toplumların ya da devletlerin kurduğu ilişkiler. Şimdi sosyoloji bunlardan hangisiyle ilgilenir? Sosyoloji bana göre bunların üçüyle de ilgilenir. Hem mikro seviyeyle ilgilenir, hem mezo seviyeyle ilgilenir, hem de makro seviyeyle. Tamam, makro seviyenin hani uluslararası ilişkiler boyutu var ama mezo seviyede de uluslararası ilişkiler boyutu var. Niçin? Okullarda yurt dışıyla işte Erasmus vesaire diyoruz, ilişki kuruyorlar. Yani spor kulüpleri gidiyor geliyor, maç yapıyorlar yabancılarla. E, sanatçılar gidiyorlar, bienallere katılıyorlar, festivallere katılıyorlar falan, değil mi? Filmler gidiyor, bir bizim dizi sanayimiz var, yurt dışıyla bağlantı kuruyor. Bir de mikro seviye var, yüz yüze ilişkilerin olduğu. Ha bak, sosyoloji bunları, çünkü bunların hepsi sosyoloji içinde, insan birliktelikleri formu. Efendim sosyoloji toplumu inceler. Hayır, toplum, toplum dediğimiz şey nedir? Ulus devletin sivil okumasıdır. Ulus devlet, Fransız ihtilaliyle ortaya çıktı. Ulus devletler, daha önce imparatorluklar vardı. Biz tipik işte Osmanlı biliyoruz.